Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileriyle sağlık çalışanları İsrail'in Filistin'deki hastaneleri hedef almasına yönelik kefenli protesto gerçekleştirdi. 7 Ekim'de İsrail-Filistin arasında başlayan savaş 47. gününde devam ederken Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri ve sağlık çalışanları Gazze'de hastanelerin hedef alınmasını ellerindeki kefen ve giydikleri kanlı önlükle protesto etti. Tıp Fakültesi Dekanlığı önünde toplanan öğrenci ve sağlıkçılar adına konuşma yapan 5. sınıf öğrencisi Murat Önen, İsrailli yöneticilerin uluslararası mahkemelerde yargılanması gerektiğini belirterek çağrıda bulundu.
Evet, tüm dünyada olduğu gibi biz de sağlık çalışanları ve tıp öğrencilerimizle birlikte Filistin'de hastanelerde bombalanmak zorunda kalınan yerlerde dahi sıkıntılı bir şekilde çalışan hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımızın yanımızda olduğunu göstermek için buradayız. Öğrenci arkadaşlarımızla, hekimlerimizle, tüm sağlık çalışanlarımızla İsrail'in bu vahşetini, Siyonizmin bu vahşetini telin ediyoruz. İnsan haklarına aykırı bir durum. Dünyanın hiçbir savaşında asla ve asla hastaneler hedef alınamaz, hekimler hedef alınamaz, hastalar hedef alınamaz. Dünyanın gözü önünde Siyonizmin böyle bir vahşeti yapmış olması maalesef bizi üzmekle birlikte elimizden gelen bir şey yok. Biz sadece burada meslektaşlarımızla birlikte olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz.
Siyonist rejim, İsrailli çocukların kafalarının kesildiği iddialarını öne sürerek katliamlarına kılıf bulmaya çalışıp yalanlar söyledi. Ve bugün sizlere dünyada eşi benzeri olmayan bir suçla kafaları parçalanmış, vücutlarından ayrılmış, iç organları dışarı çıkmış, aileleri tarafından tanınamayacak hale getirilmiş bu çocukları gösteriyorum. İsrail, dünyanın hastaneleri bombalamasına ve bombalama tehditlerine karşın vereceği tepkisini izliyor ve bu nedenle özgür dünyaya bu işgalciyi durdurması ve hastaneleri bombalamakla övünen liderlerini uluslararası mahkemelerde yargılanması için dizginlemesi çağrısında bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz şu kareyi hayallerinizde bile tasavvur edemediğiniz mümkün değildir. Gazze dışında dünyanın hiçbir yerinde bu kareyi bulamazsınız. Bu bir film sahnesi değil. Maalesef benzersiz ve tarif edilemez bir vahşetin tezahürüdür. İşgalci İsrail ile ilişkilerini normalleştiren, barış çağrısı yapan herkesin yüzüne bu fotoğrafı vurmak gerekir. Hastanelerin bombalamalar sonucu işlevsiz kaldığı şu günlerde doktorlarımız yerlerde ve koridorlarda anestezi olmaksızın ameliyat yapıyorlar. Ameliyatlar sırasında bombalamalarda tavanlar çöküyor. Bu bir katliamdır. Kurbanların ve yaralıların sayısı sağlık ekiplerimizin kapasitesinin çok üstünde. Gazze'de tedavi imkanlarının fiilen tükendiğini ilan etmeye sadece birkaç saat kaldı.
Sağlık kurumlarının, okulların, ibadethanelerin bombalandığı Gazze'de güvenli hiçbir yer kalmadı. Vicdan sahibi uluslararası toplumu İsrail işgalini ve Gazze şeridinde gerçekleştirdiği katliamları durdurmaya çağırıyoruz.